Amerika ve P K K Irak'ın Türkiye ile birlikte teröre karşı attığı adımlardan tedirgin oldu. P K K yöneticisi Mustafa Karasu Irak yönetimini tehdit etti. Irak'ın P K K iltisaklı partileri kapatmasına da öfkelendi. Türkiye ile birlikte Irak devletinin P K K'yı adım adım köşeye sıkıştıran hamleleri P K K yönetimini tir tir titretiyor. Irak'ta partileri kapatılan, yasaklı örgüt ilan edilen P K K kara kara düşünüyor. K C K'nın sözde yürütme konseyi üyesi olan Mustafa Karasu, Irak'taki gelişmelerden rahatsızlığını dile getirdi.
Açıkça işte P K K karşıtı savaş nasıl yürütülecek? Yani bu bir nevi bu konuda da danışman gibidirler. Irak'a danışman gibidirler. İşte Türk, Türk devletiyle işbirlikçilik yapıyorlar. E şimdi Irak böyle bir şey yapıyor.
K C K üyesi Karasu, Irak'taki partilerin kapatılmasında da K D P'nin Türkiye ile ilişkilerine dikkat çekti.
Irak'taki o demokratik e, parti kapatmasını isteyen K D P'dir. Türk devletine bilgi veriyor. Türk devleti de baskı yapıyor. Böyle e, gerçekleştiriyorlar.
P K K'lı Karasu, Irak yönetiminin ve Irak'ın kuzeyindeki K D P'yi tehdit etti.
Şu andaki mevcut o iktidar Sudani'dir, yardımcılarıdır. Pişman olacaklar. Hem de bin pişman olacak. Türkiye ile bu ilişkileri sürdürdükleri için. K D P'nin şantajına böyle boyun eğdikleri için pişman olacaklar yani.